Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bir sorumuz var, bakalım. Birinci cümlede hem yapım hem de çekim eki almış bir sözcük vardır diyor. Sözcüğümüz şurada gerektirir. Bu sözcüğümüzün kökü gerekmek fiili. Gerekmekten gerektirmek olmuş. Sonra ir geniş zaman ekini almış. Şimdi bir bakalım. Gerekmek fiil kökü. Gerektirmek arkadaşlar fiilden fiil yaptık. Fiilden fiil yapım eki. İr kip ekidir yani çekim ekidir. Şimdi arkadaşlar bu bir fiil ve fiillerde şöyle bir özellik var. Bir fiilde kip ekini ayırıyoruz. Kip eki ve sonrasında gelebilecek tüm eklere ne eki diyoruz? Çekim eki. Bir fiilde kip ekinin öncesinde sözcüğün köküne eklenmiş bir ek varsa kesinlikle oradaki eke ne diyoruz? Yapım eki. Yani şöyle bir mantık var. Kip ekin ve sonrasındaki ekler çekim eki, öncesindeki eklere biz yapım eki diyoruz ki bu sözcük hem yapım hem de çekim eki almıştır. Doğrudur. İkinci cümlede isim kökünden türemiş sözcükler kullanılmıştır. Arkadaşlar sözcüklerimizden biri başlamak, bir diğeri de kimliklere. Şimdi çözelim. Baş isim kökü. Baştan başlanır arkadaşlar. Baştan başlamak. Mak mek de isim fiil eki. Bunu bir çözelim. Burası isim kökü. Burası isimden fiil yapım eki. Mak mek isim fiil ekidir ve fiilimsi eki yani. Tüm fiilimsi eklerimiz de fiilden isim yapım ekidir. Bir tane bulduk. Diğeri de kimliklere sözcüğüydü. Kim isim kökü soru zamiri. Kimden kimlik, ler çokluk eki, e de yönelme. Şimdi kim isim kökü. Kimlik gördüğünüz gibi anlam değişti. İsimden isim yapım eki. Ler çokluk eki. E de arkadaşlar yönelme hali. Bu iki ekimiz de çekim ekidir. Ama neticede isim kökünden türemiş birden çok sözcük gördüm. Yani B'de söylenen de doğrudur. Üçüncü cümlede fiil kökünden türemiş sözcükler vardır. Sözcükler diyor bakalım. Devamlı. Arkadaşlar devamlı sözcüğünün kökü devamdır. Bunun kökü isim. Biz fiil kökünden türemiş sözcükler arıyoruz. Bunu alamayız. Yazmak. Bunu alabiliriz. Bunun kökü yaz fiilidir. Yazdan yazmak olmuştur. Bakalım. Yazmak fiil kökü. Mak mek yazılmış burada. İsim fiil ekidir ve tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Bir tane bulduk. Arkadaşlar için sözcüğünün kökü için. Bunu geçtik. Edat bu. Bunun fiil kökü yani kökü fiil değil. Yenileştirici sözcüğünü de almıyorum. Çünkü bunun kökü yeni ismidir. Bunu da geçtim. Bir sözcüğünün kökü de isim. Güce sözcüğünün kökü nedir? Güçtür arkadaşlar. Bu da isim. Bunu da almıyorum. İhtiyaç zaten kök halinde ve isim. Vardır sözcüğünü bir çözelim. Bu vardır sözcüğünün var kısmı fiil değildir. Varmak değildir. Yok sözcüğünün zıddı olan sözcüktür. Yani kökü isimdir. Dolayısıyla bunu da almıyorum. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü cümlede fiil kökünden türemiş bir tane sözcük var ama sözcükler yok. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olacak. Diğer seçeneklerimize de bakalım.
Dördüncü cümlede türemiş yapılı fiil kullanılmıştır. Fiilimiz şurada aralamak. Bunun kökü aradır. Aradan aralamak olur. R de geniş zamandır. Burası isim kökü. Burası isimden fiil yaptı. İsimden fiil yapım eki. R de geniş zaman yani kip eki yani çekim eki. Şimdi az önce bir şey demiştik. Bir fiilde kip ve sonrasındaki tüm ekler çekim eki. Öncesinde ek varsa kip ekinin sözcüğün köküne yapışmış bir ek varsa orası da yapım ekidir. Ki burada yapım eki ve aradan aralamak oldu, türedi ve fiile dönüştü. Yani D'de söylenen de doğrudur. Beşinci cümlede gövdeden türemiş eylem köklü bir sözcük kullanılmıştır. Sözcüğümüz şurada yazınsal. Şimdi bunu çözelim. Bunun kökü yazmak. Yazmaktan yazın, yazın edebiyat demek, yazınsal edebi demek arkadaşlar. Yani edebiyatla ilgili olan demek. Yazmak fiil kökü, yazmaktan yazın fiilden isim yapım eki. Burası da isimden isim yapım eki. Şimdi gövdeden türemiş demek en az iki yapım eki almış demek burası. Bir de eylem köklü olmasını istiyor. Yazmak eylem köklü, bu da doğrudur. Yani bizim cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar.